Çift tabanca. Ruhsatlı mı bunlar? Bilmiyorum. Ruhsatlıysa neden ruhsatlı? Bir adamda, bu yaştaki bir adamda niye iki tane silah olur? Velev ki ruhsatlı, ruhsatlıysa niye verdiniz? Ne oldu da çift tabanca veriyorsun? Ha, ruhsatsızsa, kardeşim başta Süleyman Soylu'ya sorun. Onun da hiç ses seda yok ha. Hani oh oh diyordu ya. O şeye diyordu herhalde. 19.80 olan benzin şimdi 36 oldu ya. Oh diyor böyle, oh diyor, beni bakan yapmaz mısınız diyor. Al diyor sana herhalde yani, ne bileyim. Neyse, Süleyman Soylu döneminde de hep eleştirildi bunlar. Şimdi ne oldu abi? Siz nasıl oldu da bu kadar silah girmesine şey yaptınız? Senin emniyetin, jandarman, genelkurmayın var ya böyle omuzu böyle madalyalar, sanki savaş kazanmış gibi generaller. Nasıl lan bu iş? Duvarlar ördük bilmem ne diyorsun. 12 milyona yakın yabancı var Türkiye'de. Hepsi kaçak girmiş. Silah diyorsun, 25 milyon silah. Peki nasıl girdi bunlar kardeşim? Bunlar böyle hemen koltuk altına ya da işte böyle yaka arasına sokup girecek şeyler değil ki. Birer birer de girmiyor bunlar. Sandık sandık giriyor. Nasıl girdi? Siz bu dizilere izin verin. Daha doğrusu o dizileri destekleyin. Dizilere şey değilim. Dünyanın her yerinde var. Şiddet içeren görüntülerle olan diziler var, filmler var. Ama siz bunları teşvik edeceksiniz. Üstüne bu ülkenin ne kadar büyük bir ülke olduğunu göstermek için o şiddeti alabildiğine topluma şey yapacaksınız. İnsanlar evlerinde ekmek bıçakları ve tencere kapaklarıyla seyredecek o filmi, böyle o havaya girip sonra bu ülkede şiddet niye azdı diyeceksin. Ve çaresiz kalınca da hiç müsamahamız yok, yasaklarız diyeceksiniz. Olmaz. Olmaz. Yazık, bu ülkeye yazık.